Herkese merhabalar. Dördüncü günümüzdeyiz ve bugün artık Ramazan süslemelerine başlıyoruz. Evimizi hem Ramazan'da hem de bayram için süslemek için ufak ufak adımlar atıyoruz. İhtiyacımız olan şeyler sadece keçe, makas, dikmek için iplik, iğne ve bir de içine doldurmak için boncuk elyaf. Eğer elyaf yoksa tek katlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Hani biz biraz daha böyle puf puf yumuşak olsun diye elyafla yaptık ama isterseniz tek kat olarak yapıp o şekilde de asabilirsiniz. Bu yaptığımız süsü asabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz ya da birkaç tane yapıp koyabilirsiniz. Biz de renkleri kızım seçti. Aslında koyu kırmızı ve mor renkler çok daha güzel duruyor. Ama onun zevki olmasını istedim bu sefer. O yüzden biz bu renklerle yaptık. Siz de tercihinize göre renklerle yapabilirsiniz. Nasıl yapıldığını hemen geçelim.
Öncelikle şablonumuzu hazırlıyoruz. Çizerek ya da çıktısını alarak artık ne yapacaksak ona göre. Sonra bu şablonumuzu kağıttan ayıracağız ve keçenin üstüne koyup çok belli olmayacak bir kalemle hatlarını çizeceğiz ve keçeden keserek ayıracağız. İçine elyafla dolduracağınız şablonu iki tane çizmeyi unutmayın yalnız. Mesela biz bir tane ay yapacağız ama iki ay şekli keseceğiz. İkisini birbirine dikip arasını boncuk elyafla doldurabilmek için. Evet, hepsini çizdim. Şimdi keseceğiz ve ayıracağız. Hepsini çıkarttık. Şimdi bu iki ay parçasını birbirine dikeceğiz. Yıldızlar tek kat olacak zaten. Onların işi bitti. Sadece ipe geçirilecekler en sonunda. Dikerken şöyle dikişi yakından göstermeye çalışayım. İpi kendi içinden geçirip düğüm yaparak dikiyoruz. Çünkü eğer normal klasik dikiş yaparsanız, paralel dikiş yaparsanız içindeki boncuk elyaf bir süre sonra dışarıya gitmeye başlıyor. Yani bu şekilde dikmeniz gerekiyor. Keçeyi içine elyafla dolduracaksanız eğer mutlaka böyle dikmeniz lazım. Şöyle en sonunda ipin kendi içinden geçirerek düğüm yapıyoruz. Tüm dikişi bu şekilde gideceğiz. Böyle yaparsanız gerçekten çok sıkı oluyor ve elyaf içinden hiçbir şekilde çıkmıyor. Öbür türlü içinden zamanla elyaf çıkmaya başlıyor. Ne kadar sıkı da yapsanız makinede yapmadığınız sürece paralel dikişte elyaf mutlaka çıkıyor. Bu şekilde yapmanız lazım.
Evet, ayın önce iç yüzünü diktik. Bu şekilde dışa başlayacağız. Dışa başlarken önce uçları biraz yapıp diplere kadar elyafı koyup sonra dikeceğiz. Çünkü e, uçları fazla ilerlediğinizde en uca kadar dolduramayabilirsiniz. O yüzden ucu azıcık yaptıktan sonra önce doldurup sonra biraz daha dikeceğiz. Sonra kalan elyafımızı dolduracağız. Böylelikle en ucuna kadar dolgun bir görünüm olacak. Kalem ya da sivri bir şeyle bastırarak uca kadar itebilirsiniz elyafı. Belli bir şey ilerledikten sonra burada ipi kesiyorum ve öbür uçtan tekrar başlıyorum. Elyafı doldurmak için burayı bırakacağım. Öbür ucu da aynı şekilde biraz yapıp uç kısmını doldurup dikmeye devam ediyorum. En sonunda da kalan kısımlara elyafı doldurup kalan yerini dikişle kapatacağım, açık kalan yeri.
Evet, hilalimiz hazır. İçine koyduğumuz elyaf sayesinde pufidik oldu ama dediğim gibi boncuk elyafınız yoksa tek kat olarak da yapabilirsiniz. Yıldızları yaptığım gibi tek kat bir hilal yapıp altına yıldızları geçirebilirsiniz. Şimdi yıldızları ipe geçirip bu şekilde üçlü ipe geçirip, e, hilalin altına bağlayacağım. Ve son hali bu şekilde. Hangi renklerde isterseniz yapabilirsiniz. Kapıların kulpuna bu şekilde asabilirsiniz, duvara asabilirsiniz. Süsünüzü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenir, abone olur ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Sizler ne tür süsler yapmayı planlıyorsunuz? Bayram için, Ramazan için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Onu da paylaşırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere sonraki videoda.